Herkese selam arkadaşlar, Needion'dan hepinize merhabalar. Bu videomuzda akıllı telefonlarda kullanılan ekran türlerine yakından bakacağız. Bildiğiniz üzere piyasadaki akıllı telefonlarda birçok farklı ekran paneli kullanılıyor. Bu ekranların birbirlerine karşı avantajlı ya da dezavantajlı olduğu durumlar var. Bu videomuzda bu ekran türlerini size kısaca anlatacak, artı ve eksilerinden bahsedeceğiz. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk inceleyeceğimiz ekran tft lcd. Thin Film Transistor yani tft lcd ekranlar, LCD ekranların kalitesinin tft teknolojisiyle arttırılması sonucu elde ediliyor. tft LCD'ler uzun zamandır piyasada olsa da artık eskisi kadar kullanılmıyorlar. Hatta tft lcd ekran kullanan akıllı telefonlar piyasada yok denecek kadar az diyebiliriz. Active Matrix teknolojisini kullanan tft lcd ekranlar düşük üretim maliyetinin yanında geleneksel LCD'lere göre oldukça yüksek kontrast değerlerinde çıkabilirler. Active Matrix'i bilmeyenler için kısaca özetlemek gerekirse, eğer bir ekranda Active Matrix kullanılıyorsa o ekrandaki her bir pikselin kendisine ait transistör ve kapasitöre sahip olduğu anlamına geliyor. Daha önce söylediğimiz gibi tft lcd ekran kullanan akıllı telefonlar artık yok denecek kadar az. Olanlar da giriş seviyesi telefonlardan oluşuyor. Artılarına bakacak olursak eğer, üretim maliyetlerinin düşük olmasını, düşük güç tüketimine sahip olmasını ve görüntünün daha keskin olmasını tft LCD'lerin artıları için gösterebiliriz. Eksilerine bakacak olursak, çözünürlüğün statik olması, renk gösteriminin çok iyi olmaması ve oldukça dar bir görüş açısına sahip olması tft LCD'lerin eksileri olarak karşımıza çıkıyor. İnceleyeceğimiz ikinci ekran ise ips lcd. In-Plane Switching yani ips lcd ekranlar aynı zamanda tft lcd ekranlardır. Aralarındaki tek fark, tft lcd ekranlarda tek bir tft katmanı bulunurken ips lcd ekranlarda iki adet tft katmanı bulunuyor. Tabi bu üretimdeki farklılıkları. Ortaya çıkan sonuçta iki ekran arasında oldukça fark bulunmakta. Özellikle geniş görüş açısına sahip olması ve gün ışığı altında bile rahat bir şekilde kullanılabiliyor olması ips LCD'yi anında tft LCD'nin önüne geçiriyor. Piyasada tft LCD'lerin yerini alan ips LCD'ler çoğunlukla giriş seviyesi akıllı telefonlarda kullanılıyor. Ayrıca bazı orta segment telefonlarda da yine ips lcd ekranının kullanıldığını görüyoruz. Artı ve eksilerine baktığımızda 16.7 milyon renk üretebilmesi, geniş görüş açısına sahip olması ve gün ışığı altında bile çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor olması ips LCD'lerin öne çıkan özellikleri olarak karşımıza çıkıyor. Eksilerine baktığımızda ise güç tüketiminin fazla olması, piksel yanıt süresinin tft LCD'lere göre yavaş olması ve ekran tazeleme hızının düşük olması ips LCD'lerin zayıf olduğu noktalar. İnceleyeceğimiz sıradaki ekran ise oled. Organic Light Emitting Diode yani oled, yarı iletkenlerden geçen elektrik sayesinde ışığın oluşmasını ve oluşan ışığın ekranın alt katmanında yer alan yayıcı tabakadaki deliklerine yöneltilmesiyle görüntüyü oluşturur.
Üretimi tft lcd ve ips LCD'lere göre daha maliyetli olduğundan oled ekranları genellikle orta segment ve üst segment telefonlarda görmekteyiz. Artı ve eksilerine baktığımızda ise oldukça ince bir yapıda olması, düşük güç tüketimine sahip olması ve geniş renk skalasına sahip olması OLED'in en büyük artıları. Görüntü yanması olasılığının bulunması ve üretim maliyetlerinin yüksek olması ise OLED'in eksileri olarak karşımıza çıkıyor. OLED'i de incelediğimize göre şimdi sırada OLED'in akrabası olan amoled var. Active Matrix Organic Light Emitting Diode yani amoled adından da anlaşılacağı üzere OLED'in gelişmiş bir versiyonu. Yine adından anlaşılacağı üzere oled ekranlarla amoled ekranlar arasındaki en büyük fark amoled ekranlarda Active Matrix teknolojisinin kullanılması. Videomuzun başında tft lcd ekranlarda Active Matrix teknolojisini anlatmıştık. Active Matrix sayesinde her piksel bireysel olarak kontrol edilebilir. Ayrıca AMOLED'in yapısından dolayı her piksel ayrı ayrı aydınlatılarak görüntü elde edilir. Yani LCD ekranlar gibi arkadan aydınlatmaya ihtiyaç duymazlar. Bu sayede koyu renklerin açık görünme sorunu ortadan kalkmış olur. Yine bu sayede amoled ekranlarda gerçek siyah rengini elde edebiliriz. Kısaca özetlemek gerekirse amoled ekranlarda Active Matrix sayesinde her bir piksel bireysel olarak aydınlatılabilir ya da kapatılabilir. Siyah renk olması gereken noktalarda pikseller kendini tamamen kapatır ve bu sayede gerçek siyah renk elde edilir. AMOLED ekranlar üretim maliyetlerinin yüksek olmasından dolayı çoğunlukla orta segment ve üst segment telefonlarda kullanılıyor. Artı ve eksilerine baktığımızda oldukça canlı renklere sahip olması, gerçek siyah renginin elde edilebiliyor olması ve düşük enerji tüketimi AMOLED ekranların artıları olarak karşımıza çıkıyor. Üretim maliyetlerinin yüksek olması ve dayanıklılığın düşük olması ise AMOLED ekranların eksi hanesinde yer alıyor. Bu noktadan sonra AMOLED ailesinden devam edeceğiz. Sırada Super AMOLED ekranlar var. AMOLED ekranların gelişmiş bir versiyonu olan Super AMOLED ekranlardaki en büyük yenilik dokunmatik panel konusunda yaşanmış. Normalde dokunmatik paneller ekranın üstüne konularak üst üste bindirilir. Fakat Super AMOLED ekranlarda dokunmatik panel ekrana entegredir. Super AMOLED ekranlar üretim maliyetlerinin oldukça yüksek olmasından dolayı çoğunlukla üst segment telefonlarda kullanılıyor. Artı ve eksilerine bakacak olursak dokunmatik hassasiyetinin artması, düşük güç tüketimi ve yüksek ekran tazeleme hızı Super AMOLED ekranların artıları olarak karşımıza çıkıyor. Eksilerine bakacak olursak üretim maliyetinin oldukça fazla olması, dayanıklılığın düşük olması ve ekran yanması riskinin bulunması Super AMOLED ekranların zayıf olduğu noktalar. Ve son olarak dynamic amoled ekranları inceleyeceğiz. Dynamic amoled ekranlar için de Super AMOLED ekranların gelişmiş bir versiyonu diyebiliriz. Oldukça yüksek parlaklık değerlerine çıkmasının yanında 2 milyona 1 gibi çok yüksek kontrast oranına sahip. Dynamic amoled ekranlar ayrıca gözü yoran mavi ışığı büyük ölçüde azaltıyor. Super AMOLED ve dynamic amoled ekranların üreticisi olan Samsung, dynamic amoled ekranlarda mavi ışığı azaltmak için oled ekranlardaki organik materyallerde bazı değişikliğe gitmiş. Galaxy S10 ailesiyle birlikte dynamic amoled ekranları kullanmaya başlayan Samsung dışında şu anda dynamic amoled ekranları kullanan başka bir telefon üreticisi yok. Hatta Samsung Galaxy S21 ailesiyle birlikte dynamic amoled ekranlarda ufak geliştirmeler yapılarak üretilen dynamic amoled 2x ekranlı telefonlarını piyasaya sürdü.
Dynamic amoled henüz yeni bir teknoloji. O yüzden artı ve eksileri konusunda bir şey söylemek için bizce henüz erken. Ancak hatırlarsanız geçtiğimiz dönemde Samsung Galaxy S21 Ultra'yı incelemiştik. O incelemeden yola çıkarak söyleyebiliriz ki Dynamic amoled şu an bizce piyasadaki en iyi ekran teknolojisi. Videomuzun sonuna gelirken bir soruya kendimizce bir cevap verelim. Telefon alırken hangi ekranı tercih etmeliyim? Aslında bu sorunun net bir cevabı yok. Burada cevap bulmanıza yardımcı olacak iki şey var. Birincisi bir telefonun ekranından beklentileriniz neler? İkincisi ise bütçeniz. Ben üst seviye bir telefon istiyorum ve orta segment bir telefona göre bütçem var diyorsanız Super AMOLED ekrana sahip bir telefon tercih edebilirsiniz. Eğer bütçe konusunda bir sıkıntınız yoksa Dynamic amoled ekran teknolojisine sahip Samsung'un S10 veya S21 ailesinden bir telefon seçebilirsiniz. Burada herhangi bir yanlış anlaşılma olmasın. Zorunluluktan dolayı marka ismi veriyorum. Çünkü Dynamic amoled ekranları şu an Samsung'dan başka kullanılan herhangi bir firma yok. Benim için öncelik görüntü kalitesi değil, ekran tazeleme hızı diyorsanız, ben telefonda her gün saatlerce oyun oynuyorum ama bütçem kısıtlı diyorsanız ips lcd ekrana sahip giriş seviyesi bir telefon tercih edebilirsiniz. Yani özetlemek gerekirse telefon almadan önce beklentilerinizi net bir şekilde belirlerseniz hiçbir ekran sizi hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu yeni başladığımız serinin ilk videosu. Hatta seriye daha bir isim bile bulamadık. Eğer bir isim öneriniz varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine merak ettiğiniz ve videosunu çekmemizi istediğiniz bir konu varsa aşağıdaki yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce hepinizden bir özür dilemek istiyorum. Bildiğiniz üzere bir süredir kanala içerik yüklenmiyor. Ayrıca yorumlarda size cevap veremiyorum. Aile içi bazı sağlık problemlerinden dolayı bir süredir bu konularla ilgileniyorum. Hepinizden tekrar tekrar özür dilerim. Hiç merak etmeyin, içerik konusunda bundan sonra böyle bir sıkıntı yaşamayacağız inşallah. Ayrıca bu süreçte Needion'daki ekip arkadaşlarım sağ olsunlar. Bana çok destek oldular. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.